Ee, her mürşide gönül vermem ki yolun sarpa uğratır. Mürşidi kamil olanın yolu gayet asan imiş. Yani çok yolun çok açık, çok kolay, çok net olması lazım. Hani e, bir başka hikaye okumuştum. Bir e, velinin şeyiyle ilgili. Yani menkıbe gibi. Daha çocukluğunda yedi sekiz yaşlarında e, iken e, kendilerine bir misafir gelmiş ama böyle e, işte o köyde baba, babası da e, veli. Bir misafir gelmiş. Yolda karşılaşmışlar bu çocukla. Bu da ileride işte bahsedilen veli olacak. E, çocukla yedi sekiz yaşlarında. Sormuşlar falancının evi nerede, nereden gireriz? Ha, götüreyim ben sizi demiş. Babamdır demiş. Ondan sonra onları böyle çok kestirme bir yerden götürmüş yani. Çok e, kısa bir yoldan, aradan maradan bir yerlerden götürmüş. Normalde bu ana yoldan gidecek olsalar mesela uzun bir yol olacak falan. Çabucak eve varınca oradakiler sormuşlar ya ne kadar çabuk geldik, bu nasıl kısa bir yol falan demişler. O çocuk da şey demiş, bu yar yoludur demiş. <laughs> Yani tabii muhabbetli bir ifade değil mi? Yani öyle bir kısa yol var ki yar yolu diyeceğimiz. <laughs> İşte e, Mürşid-i Kamil'in yolu yani. Kemalat Mürşid-i Kamil. Şimdi mürşit diyoruz, Mürşid-i Kamil diyoruz. Mürşit var, herkes irşad ediyor da Mürşid-i Kamil zat mertebesinden irşad ediyor. Yani işin özünü size ifade ediyor. Yani ne diyor? Bütün bu varlığın, yani her şeyde yüz göstermiş, her şeyde yüz göstermiş olan bir varlığı özünde, yani hakkı özünde bulmak. İşte bu en kısa yol aslında. En kısa yolu bu. Kişiye kendi özünü fark ettirmek. Kendi özünü fark ettirmek. Bak senin özün fark edersin, hissediyorsun. Ben dediğin zaman bir, kendim dediğin zaman bir varlık hissediyorsun. İçinde görünmeyen bir mevcudiyet hissediyorsun. Mevcut. Bak. Mevcut. Bu içindeki mevcudiyet hissi, benlik hissi o zaten. Yani ben, sende bir ben varım hissi var ya, varım. Ben varım. Bir varlık hissi var. Mevcudum hissi var. Yani yokum değil, varım hissi var. Mevcudum hissi var. İşte o hisle sen kendi özündeki varlığı fark ediyorsun. Tamam mı? Hakkı fark ediyorsun yani. Hakkı fark ediyorsun. O farkındalıkla anlıyorsun ki Herkesin özünde bu his var. Herkes, herkeste bu var. O zaman her şeyin özündeki varlığı fark ettiğini anlıyorsun. Kendi özünü fark etmekle.
Ana kaynağa bağlı direkt.
Ana kaynak. Ha, ana kaynak işte. Onu fark ediyorsun. E o zaman kendine döndüğün zaman ne? Ben o özümdeki varlığın açığa çıkmış haliyim. Değil mi? Ama sadece ben değil, herkes. Enfüsta ve afakta. Her, her şeye bakıyorsun. Aynı varlığın, aynı öz varlığın sayısız surette açığa çıkmış hallerinden birileriyiz yani. Birileriyiz. Dediğinde yani işin özüne vakıf olduğunda, abduhu olduğunda o zaman Allah'ı tanıyorsun. Yani her surette yüz göstermiş olan bir varlığı biliyorsun. Çünkü özünde buldun hakkı yani. En kısa yol, en güzel yol. Kişiye doğrudan doğruya kendi özünü, özümüzdeki hakkı fark ettiren yoldur. Onun özünde, öncesinde ne var? İşte o öze giderken nasıl bir meyvenin çekirdeğine giderken kabuğunu soyuyorsun, etli kısmını soyuyorsun falan. Bir soyunma var ya, onu yapmak lazım. Çünkü insan öncelikle kendini beden zannediyor bu dünyada. Geldiği zaman beden zannediyor. E bir beden olmadığımız, aslında bu bedenin üzerine oturduğumuz bir koltuk gibi, araba gibi, at gibi kullandığımız bir vasıta olduğunu anladığımız zaman bir mertebe daha e, içe çekilmiş, yani can, can denilen bir mertebede, bir sıfat mertebesinde kendimizi buluyoruz. Ben bir beden değil ama bu bedendeki can denilen, ruh denilen bir enerji, bir manevi şeyim der kişi yani o onu anladığı zaman. Ondan sonra bu can denilen şeyin de aslında bir öz varlığa ait bir vasıf olduğunu, sıfat olduğunu anladığı zaman, yani özündeki varlığı fark ettiği zaman zat mertebesinde kendi hüviyetini, yani zat mertebesini, ahadiyet dediğimiz teklik mertebesini orada idrak etmiş oluyor. O tekliğe ulaşan da dönüyor, tekrar o sıfat ve fiilleri giyinerek, yani bu surette açığa çıkmış olan bir varlığın birliğini idrak ediyor. Birliğini idrak ediyor. Bu birliği idrak edince de Allah'ı tanımış oluyor, Muhammed'i tanımış oluyor. Yani kesrette Muhammed'i tanıyor ama vahdette bütün varlıkta bu birliği idrak edince de Allah'ı tanıyor.
Mürşit de eğri büğrü bir ayna değil de tertemiz bir ayna oluyor nefsine. Ne olduğuna ne bittiğine.
E, tabii yani şimdi aynaya, bir aynaya baktığın zaman o ayna kirliyse oradaki kendi yüzünü göremezsin. Tam göremezsin kendi yüzünü. Değil mi? Orada bir temizlik olması lazım. O ayna temiz olacak ki oraya bakan orada kendini olduğu gibi görebilsin. Onun için şimdi biz kendi aynamızda bakıyoruz. Hakkı görüyor muyuz? Kendimize bunu sormamız lazım. Kendi aynamıza baktığımız zaman bir hakkın yüzünü görüyorsak kendimizde, o zaman biz saf bir ayna izlemektir, temiz bir ayna izlemektir. Ee, işte onu, onu görebilmek için hakkı kendi özünde bulmuş olmak lazım. Yani safiyet dediğimiz şey bu. Safiyete ulaşmak. Hakkı kendi özünde bulmuş olan, kendi yüzünde de onun tecellisini görmüş olur. Yani onun yüzünü görmüş olur. Şimdi ben buraya baktığım zaman bu benim yüzümdür mü diyeceğim, onun yüzündür, onun yüzü müdür diyeceğim. Ben onun yüzüdür diyebiliyorsam ben müşahede ehliyim. Yani benim bir şahitliğim var demektir. Şimdi biz onu kendi özümüzde buluyoruz. Yani gizli olduğu yerde buluyoruz. Ama kendimizi de onun yüzünde görüyoruz. Yani kişinin kendini onun yüzünde görmesi. Bütün bu alemde yani. Bu alem onun yüzü değil mi? Yani bu halk dediğimiz mertebe hakkın yüzü değil mi? Ha. Biz kendimizi onun yüzünde görebiliyorsak oradan farka geliyoruz. Ama bunu böyle görebilmemiz için onu da kendi özümüzde bulmuş olmamız lazım. Yani onu kendi özümüzde buluyoruz, kendimizi de onun yüzünde görüyoruz. Böylece tevhid yapabiliyoruz. Tevhidi bu şekilde yapıyoruz.
Bizim zaten kalbimiz, gönlümüz çok temizdir. Ondan hiçbir sorun yok.
Tabii.
Nefse gelince.
Ee,
Esas temizlemeye olan çok düzgün kurmak veya bu hayali, bu şeyleri yani onları çıkartmak. Yani o zanları, o şeyleri düzgün yani insanın davranışları, insanın hakkı ne kadar...
tabii canım. Yani burada burada aynayı kirleten şey ne?
He, tabii işte bizim görüşlerimiz, bizim hayallerimiz, bizim yanlış duyduklarımız hepsi bunlar.
Bu aynadan görmemizi engelleyen şey, bu aynayı kirleten şey ne? Hı. Yoksa ne diyor türküde?
Hepsi bulan şey yapıyor.
Aslım paktır. Aslım paktır. Hiç kin yoktur özümde.
He, hiç insanın bak kalbinden hiç zerre kadar bir şey yok.
İnsanın özünde özünde hiçbir negatiflik yoktur. Olamaz yani.
Hiç yok.
Çünkü haktır. Hak mertebesidir yani.
He, o hiç şey olur mu hiç?
Ama açığa çıkınca, kişi bir de kendi özünü unutunca burada e, ne oluyor?
Eksik olur mu?
Zihninde, zihninde e, o boyutta bir e, tabiatından kaynaklanan, yani maddi tabiatından kaynaklanan bir e, Vesvese, korku, endişe, e, cehaletinden kaynaklanan kin, kibir, gurur vesaire birçok e, negatiflikler ortaya çıkıyor.
Hı. Düşüncemiz Tabii. Evet. Bir sürü şey var işte. Tabii.
Birçok negatiflikler ortaya çıkıyor. Onlar kir aslında. Onlardan kişi arındıkça, onlardan temizlendikçe, temizlendikçe nefsi temiz, nefsi safiye oluyor.
Yok, onlar ki tabii onları aldıkça zaten çıkıyor.
Yani yani safiye kas, safiyeden kasıt şu, e, saf haline.
Zaten çıkıyor işte onlar engel.
Bir bebek dünyaya geldiğinde onda nasıl hiçbir kirlilik yok?
Fıtratı İslam üzere.
Evet, melek, melek işte yani.
Değil mi? Melek diyoruz yani, hiçbir kirlilik yok bak, hiçbir kirlilik yok.
Melekeler diyorlar ya. Ha. Mis gibi kokuyor.
Çünkü ben deyip de o, o bebek ben deyip de kendini, kendinde bir kibir, gurur, kin, nefret, kıskançlık hissetme hali yok ki.
Hı. Atadığı zaman işte o hale büyüyor.
O halde yok, o halde değil.
Ne yapıyor?
İşte sonradan bizde ortaya çıkan bu halleri, sonradan bizde ortaya çıkan bu hallerden kurtuldukça
<laughs> Büyüdükçe atılıyor benlik. Safla, saflaşıyoruz.
o saf halimize dönmüş oluyoruz. O başlangıçtaki hale yani. Başlangıçtaki hale dönüyoruz. O zaman kendi yüzümüzde, kendi özümüzün tecellisini görüyoruz. Kendi özümüzün tecellisini kendi yüzümüzde, nefsimizde görüyoruz diyelim. Yani yüzümüz dediğimiz bizim nefsimizdir. Sonradan açığa çıkışla tahakkuk etmiş olan kimliğimizdir. İzafi benliğimizdir. Her birlerimiz ayrı bir kişi, kişi, ayrı ayrı kişiler olması bu anlama gelir. Yani her birlerimiz ayrı ayrı kişileriz ama aynı özümüzün açığa çıkmış halinden ibaretiz. Yani burada ayrı ayrı demek kendi başına müstakilen mevcut varlıklar anlamına gelmiyor.
Tabii.
İşte kendi özümüzde hakkın yüzünü, tecellisini, kendi yüzümüzde hakkın, özümüzün yani tecellisini görebilirsek onun yüzünü görmüş oluyoruz.
Şimdi bu su saftır değil mi? Hiçbir rengi yok. Buraya bir bir şey damlat, kimyası hemen değişiyor bak. İşte bizim ha- şeyimiz de böyledir ha.
Evet.
Hayalimiz, zanımız hepsi o çirkinliklerimiz hep görünüyor. Hep bu hayal zanımız yanlış, hırsımız yani ne böbürlememiz her şeyi var yani. Ne oluyor? Bu suyun kimyasını bozuyor. Bak saf haliyle hiçbir şeysi var ya.
Saflığı bozuluyor. Tabii saflığı bozuluyor.
Hiç içiyorsun ne bir rahatsız oluyorsun ne diyorsun ki aman ben bıktım daha su içem, öyle bir şey var mı? Çünkü baki pak ve tertemiz su, hayat yani. Sonradan her şey bozuluyor işte. Bunu da
O sonradan olan kirlenmeyi,
Kendini insan uğraşıp da bunu he kirlenmeye sonradan bulaşıyoruz.
yani hadesten taharet denir ya.
Evet tabii abdest alma şeysi de odur zaten temizlenmek.
Hadesten taharet, hadis olan sonradan, sonradan oluşandan kendini bir şey yapman lazım.
<laughs>
Temizlemen lazım. Abdest de o aslında.
Evet tabii tabii abdestini almak için.
Hadesten taharet. Yani hades ne? Hadis sonradan olan. Sonradan olanlar, sonradan olan bir e, şey var.
Hı, tabii bir kirlenmişiz çünkü.
Nispet, nispet var, nispetler var ve negatif duygular var.
Bulaşmışız. Hı.
Negatif duygular, negatif düşünceler var. Sonradan tabiatımızdan gelen.
Tabii tabii tabiatın
Şimdi kişi ruh, ruhsal mertebedeyken bedene bağlanmadan onun bir maddi tabiatı var mıdır? Yoktur.
yok.
Maddi tabiatın yok. Senin e, bu bedenli halin, yani beyinli, beyinli artık o sendeki ruhsal varlığın e, bedenlenmiş, dolayısıyla beyne bağlı bir şuurunun işleyişi söz konusu değil idi ki evvelde.
Şuurun.
Ama sonradan öyle bir işleyiş ortaya çıktı. Zihin dediğimiz kendiliğinden işleyen ve negatif duygu ve düşünceler üreten bir yapı ortaya çıktı. Bunun da aslında fonksiyonel bir yanı var. Yani öyle olması gerekiyor.
Ya gerekiyor tabii ki burası dünya yani her şey
Yani sen hiç endişe duymadan, hiçbir korku duymadan e, yaşayayım dersen zarar görürsün bu alemde.
şey olur mu? İnsan üzülür, korkuda olacak, şey olacak.
O duyguların da e, bir işlevi, yeri geldiğinde bir faydası var. E, aşırı derecede, gereksiz derecede korkmak da bir hastalıktır, değil mi? Panik ataktır, şudur budur, hastalıktır yani.
E tabii. Tabii tabii hiçbir şeysi olmayan bir, bir şey, gereksiz bir şey.
Ama hiç korkusuz olmak, hiç korkusuz olmak da doğal bir şey değildir. Ve hatta ee, kişinin zarar zarar görmesine sebep olur. Çünkü bu, bu tip duygularımız bizim bu vesveseler, korkular, endişeler, bunlar aslında bir yerde bizi koruyor.
Evet, sevk ediyor.
Koruyor da yani. Faydalı tarafı da var yani. Bu dengeyi kuramıyoruz biz. Mesele bizim dengeyi kuramamamız sadece.
O korku değil ki zaten kendimizi savunuyor, kendimizi sakındırıyoruz yani her şeyden.
Tamam işte canım içi. Elbette. Ama fazlaya gidince de olmuyor, az kalınca da olmuyor.
Tabii zararlı canım.
Yani
Olunca zaten hastalıklı oluyor. Doğru.
hasta oluyor fazlası ne?
Ha, tabii tabii. Fazlası zarar.
Vesveseler, bir sürü hastalık oluyor.
Her şeyin fazlası zarar.
Fazla. Her şeyin fazlası zarar.
Hı, tabii.
Azı da zarar yeri geldiğinde.
Tabii tabii o da.
Yani kararlı olması, dengeli olması lazım.
Evet denge.
Onları kuramadığımız zaman biz sıkıntı çekiyoruz.
Diyabetik ayak gibi.
Terazi.
Duyu olmadığı için yara oluyor.
He, değil mi? Yan, yansa bile fark etmiyor.
Kesilmesi gerekiyor, evet.
Tabii.
Zarar görüyor.
Heh, oluyor.
Her şeyi dengeli teraziyi iyi tutmak lazım. İki tarafını da insan ayarlayacak işte. Bu ayar çok önemli. Ve tabii ki korku çok kötü bir şeydir. Sürekli korkuyla da yaşanılmaz.
Ya bu işte o bir hastalık oluyor zaten canım içi.
Değil mi? Evet, hastalık sürekli yani kork ki dışarı çık, acaba başıma bir şey mi gelir? Huzur kalmaz.
E, o bir o ama o işte o hastalıktır yani.
İnsan huzurunda <laughs> olmaz yani bir kere. Evet işte tabii o zararlı.
O, o şeytan seni ele geçirdi demektir.
Hı, tabii tabii. Her şeyden şüpheleniyor.
Ne diyor? Ayette ne diyor? Kim Rahman'ın zikrini görmezden gelirse.
Tabii.
Bak bu da ifade ilginç yani.
Hı hı.
Görmek ifadesi var için içinde.
Tabii tabii.
Rahman'ın zikrini, yani en güzel isim ve sıfatlarıyla açığa çıkmış olan bir varlığın, hakkın, değil mi? Zikrini görmezden gelir. Yani şahit olmazsa bu güzellikleriyle sende, senden gayrılarında güzel isim ve sıfatlarıyla açığa çıkmış olduğuna şahit olmazsanız diyor, olmazsanız, e, olmazsa o kişiye bir şeytanı musallat ederiz.
Tabii.
O da onu çepeçevre kuşatır diyor.
Zaten olmuş. Zaten olmuş yani.
Yani, yani kendi zihni, şeytan dediği orada kendi zihni ona musallat ederiz, o da onu çepeçevre kuşatır diyor.
Kurtulamıyorsa olmuş. Tabii tabii. Vesvese verir, korkutur.
Ya sen kendindeki hakkın tecellisini en güzel şekilde, güzel isim ve sıfatlarıyla açığa çıkmış olduğunu, yani Rahman'ın tecellisini kendinde görmezsen, bu hayat onun hayatıdır mesela demezsen, en basitinden demezsen, değil mi?
O işte haberi olmasa mecburen şeytana uğraşır.
Ondaki şefkati, merhameti sende açığa çıkmış halde kendi e, gönlünde görmezsen ne olur?
E, huzur olmaz.
Sende hem bir huzur olmaz, hem huzur olmaz, hem de hiçbir zevk olmaz yani.
Tabii.
Sen o zaman ne olur? Bir, bir e, şeytan seni kuşatmış olur.
Tabii.
Bir şeytan seni kuşatır. Nedir o seni kuşatan şeytan?
Day
E, sendeki şeytanlık.
e, tabii Rabbine dayanmadığı için
Başka dışarıda bir şeytan yok ya. Sendeki şeytanlık aktive olur. Ne olur o şeytan? Senin sadrına üfler.
aynen sürekli verir.
Ne? Südürün nas diyor ya.
Sürekli korkuyla, sürekli.
İnsanların sadrına, yani şu dış tarafına.
Ee,
Sadrına demek de dış yüzüne demek aslında.
tabii tabii. Tabii.
İçine, özüne değil. Oraya gücü yetmez zaten. Ama senin sadrına üfler. Sadrına üflen üflerden kasıt senin dışsal olan bu zihin işleyişine, zihinsel işleyişine. Zihninde, zihninde ee, vesvese üretir sürekli.
Hı, sürekli korkutur.
Sürekli endişe, kaygı üretir.
Savurur durur işte. Sürekli kişi savurur yani.
Sen, he, onu nasıl yenersin sen?
Çünkü
Onu Rahman'a sığınarak yenersin.
tabii dayanıp ona
Rahman'a sığınmayı bilmen lazım yani.
Rahman olanın ne oluyor? Rahimine sığınıyoruz. Yani özümüze dönüyoruz. Özümüze dönüyoruz. Çünkü huzur orada. İnsanın içinde huzur var aslında. İç huzuru denir ya, iç huzuru. Hep insanın aradığı şey bu yani aslında. Bu iç huzurunu kişi yakaladığı zaman, kendi içindeki huzura erdiği zaman o hiçbir vesvese onu artık şey yapamaz yani. Ee, sarsamaz. İşte o kişiler için onlara korku yoktur, mahzun olacak da değillerdir denen kişiler onlar yani. Gerçek anlamda onlara hiçbir zaman korku yoktur. Hiçbir zaman da hüzünlenmezler, mahzun olmazlar. <clears throat> Ama zahiren yaşıyoruz bu dünyada. Elbette zihnimiz de çalışacak. Onun bize faydası var. Bizi yeri geldiğinde uyaracak. Biz de öylelikle kendimizi korumuş olacağız. Yani zahiri varlığımızı koruyacağız. Yani özümüzde bir mesele yok ama zahiri varlığımızı da korumamız, yani kendi hakkımızı korumamız demek o aslında bir yerde. Yani Allah'ın sizin üzerinizde hakkı var denir ya. Allah'ın bizim üzerimizdeki hakkı onun bizde tecellisi, açığa çıkışı bu, açığa çıkarmış olduğu isim ve sıfatları. Biz bunları da <clears throat> koruduğumuzda, yani nefsimize nispet etmediğimizde, bunları nefsimizle sahiplenmediğimizde <clears throat> onun kendi üzerimizdeki hakkını da korumuş oluyoruz.
Kendi kendiyle şey yapmış oluyor yine.
Senin varsa canım şeyin, yani sormak istediğin, takıldığın şeyler.